Sadece D ayakta abi. Bizim olduğumuz yer sağlam.
Bakın şimdi bombaladım onu.
Tamam. Ben de yetişmek üzereyim abi. Geliyorum.
Of.
Ben de atacağım.
Of.
Aa, gerek kalmadı.
Patlattım da. <laughs> Çok iyi ya.
Bravo.
Hem yukarıdan hem aşağıdan. Of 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 of. Havadan da geldi. Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Bugün farklı bir oyun modu oynayacağız arkadaşlar. Tank savaşına doğacağız. World of Tanks oynayacağız. Oynaması ücretsiz olan bir oyun. Siz de benim gibi bilgisayarlarınızdan ücretsiz bir şekilde oynamak için videonun açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Yeni hesap oluşturacaksınız. Davetiye kodu olarak ekranda da görüyorsunuz. TANKMANIA kodunu göreceksiniz. 7 günlük premium üyelik, 250.000 kredi ve Exelsior tank size hediye olarak gelecek. Ön cephe modunda bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. Hadi isterseniz oynamaya başlayalım. Yanımda Özgür ve Berker var. 3 kişi olarak gireceğiz. Hadi bakalım neler gelecek başımıza. 5, 4, 3, 2, 1 ve karşılaşma başlasın arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Biz bölgeleri savunacağız. Karşı tarafta bir de saldıran taraf var. A, B, C, D, E, F'yi ele geçirmeye çalışıyorlar. Her ele geçirdikleri bölge için 2 dakika kazanıyorlar ve oradan doğma hakkı kazanıyorlar. Sarı bölgelerde tamir edebiliyoruz. Öldükçe direkt yeniden tanklarımızla oyuna dahil oluyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5 yazan yerlerin de 3'ünü patlatmaları yeterli. Bakalım biz de direkt savunma yapacağız onlara karşı. Şimdi direkt C'ye geldi. Berker sen uçarak gittin galiba ha.
Aynen abi, spot yapayım dedim. Böyle bakalım kim var kim yok. Şimdi de tabii ki tamirat zamanı.
Ben de hızlı geldim de
Ben destekteyim abi sana. Ben de biraz hızlı gelmişim galiba.
deldi geçti. Hasar alamadı düzgün o. Kaçıyor.
Vurdum bir.
Tamam geri ben amacıma ulaştım. Geri çektirttim onu.
Ben çok ortadaymışım, onu fark ettim.
Dikkat et. Neyse doğabiliyoruz. Bir süre sonra tabii da şu T-34'ü görmüyor musunuz?
Doğdum tekrar abi, desteğe geleceğim.
Abi ben sağ tarafa şeye Bizon T'ye falan gidiyorum. Orası da dolu. Aa, gidemiyorum. İyice kalabalık.
Kim vuruyor beni ya?
Abi sağdan soldan vuruyor olabilirler ya.
Yok yok.
Orta çok açık.
Açıktayım da arkadan vuruyorlar.
Evet.
Oo. <laughs> Neyse dur bakalım. Şimdi farklı tankla böylece bol bol da tank denemiş olacağız arkadaşlar. Şöyle gelelim. Hangisini seçelim? Vuracağım ama. Hadi be.
Bir daha vurdum abi.
Bravo Özgür.
Bir canı kaldı.
Of hadi be. Aa sektirdi lan. Nasıl gider ayak sektirdi?
Aldım abi onu.
Aldın mı? Güzel. Şimdi şu köprü altındakileri alalım diyeceğim.
Hadi be. Aa, B'yi kaybettik. Şu köprü altını niye basmıyoruz? Çünkü C'yi ele geçiriyorlar.
Abi ben arkaladım.
Sağdan soldan çok vuruyorlar.
Abi arkaladım.
Ben de geleceğim. Bir deneyeyim bakayım. Basmayı. Aa, solda çok yatmışlar. Geldim Berker desteğe.
Bakalım, ben bunları indirmeye gidiyorum. Löv var önümde. Ne yapıyorum ben de bilmiyorum ama.
Takıl abi. Yanıyor adam.
Oo, guard gelmiş. Berke için kaçma vakti. Aa, eyvah. Yandım. Attı ya.
Ben de bir tık sıkıntıdayım.
Of.
C'yi vermeyelim be. Ben C'ye bakacağım şimdi uzaktan. C'yi alan kim?
Aa, ben içindeydim abi ama patladım.
Göremiyorum ki.
Bombardıman yedim. İçinde abi LJ'im var. Şeyde küçücük bir yerde böyle.
Lan var ya, ince görüyorum ama vuramıyorlar ki.
Biraz
Aa oğlum, oha bana bakıyormuş.
Hadi be!
Şaşırdım.
geliyorum desteğe ben de. 10 saniye gitmek üzere.
Ulan arkama gelmişler. Niye indirmiyorlar bunları? Yapın lan şu pası.
Abi bölgeden çıkmamız lazım.
Ben o yüzden dedim de belliydi kaybedeceğimize.
Of!
Gelmeseydin keşke.
Kaç kişi vuruyor bana? Neyse, başka bölge gitti mi? B de gitmiş. A da gidiyor. Biraz daha iyi savunma yapmamız lazım ya. F'ye. Şimdi kimle gelelim oyuna? Senin var ya T54 ne yapıyor orada? Oh, sağlı sollu geliyorlar. Onu aldın aldın. Yok, alamazsın onu, boş ver. Oo. Hava bombardımanı çok iyi yaptılar ya. Sana kötü bir haberim var Berker. Öbür taraftan da geliyorlar.
Abi vallahi şu anda
Öbür taraftaki nasıl geçti anlamadım ben. Geçmiş oraya bak.
hiç önemli değil yani.
Şu savaşa bakar mısınız ya? <laughs> Mayınlar peki. Mayınlar hadi. Şu mayınların patladığını görelim.
Evet, patlamak üzere.
Ya ben adam görmedim zaten abi.
Of. Of. Ne oldu lan? Mayınları algılayamıyorlar. Of. Berker sıkıştın köşeye.
Dört bir yandan kuşatıldım Berker.
Arkadan geliyor Type 59. Tekirdağlı geliyor arkadan. Mayınlar var ya. Aa, sen de patladın.
Attım çiçek.
Of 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 of. Havadan da geldi. <laughs> Çok iyi ya.
Ben attım.
Sen mi attın?
Ölmeden önce son
Çok iyi attın abi.
Ölmedi, 54 kaldı ya.
kez.
Son şakasını yaptım.
<laughs> Gider ayak.
Son şakamı yapıp gittim gerçekten.
Şakasını yaptın da F'ye de gidiyor ya. Uf.
Evet, F'yi de verdim.
Son savunmayı çok çok iyi yapmamız lazım.
Bu bir takım oyunu.
Şimdi bak, üçümüz birlikte hareket edersek bu işi yaparız.
Oynayamıyorlar abi.
Evet.
F'de şu an en az 8 tank saydım. Saydım saydım bitmedi.
Neyse son 23 saniye. Of, Ferdinand'ı sağlı sollu. Ferdinand ihanete uğradı bugün. Of. Oğlum bunlar 5'e çok kalabalık geliyorlar ya. Oğlum teker teker gelsenize lan.
<laughs>
Bak 112 ile T44 kaçıyor. IS-3 de uzaktan diyor ben vuracağım. Şimdi 4 ile 5'in ortasından ben geliyorum.
Okey, ben de oraya doğuyorum.
Pisonte alıyorum.
Ben de TD aldım abi.
Ben de Conqueror
Şöyle
Snipe'layacağım yukarıdan.
alayım.
özel mermimi de atayım. 2 ile patlata patlata. Şimdi nereden nereye hedef alacağız?
Evet, güzel bir savunma noktası lazım bize.
Aynen hep beraber pat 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 böyle indire indire gidelim.
Şuraya zorlasam çıkar mıyım acaba?
Oha.
Dur bekle, ben de arkadan ittireyim seni. Dur yavaş git, yavaş git.
Oraya çıkabiliyor musun?
Büyük ihtimal çıkamayacağım.
Yavaş yavaş diyorum. Dinlemedin ki çocuk.
Beni ittir, beni beni beni.
Çektim ben.
Mission failed.
Yok benimki çıkmaz.
Hadi Tamer abi. Evet abi, senin biraz ağır tank.
Benimki çıkmaz oraya. Biz ağırız. Gelin şunlarla birlikte hep beraber ittirme operasyonunu yapalım. Lan işte. Seni ben var ya. Seni ben var ya. Neredesin lan sen? Göremiyorum ki ha.
Ah, delemedim.
Nerede o?
Oo. Adam yok oldu.
Hayır bombaladım bir de onu.
Botu gitti abi. Açıldı. Pozisyonu bayağı iyi onun ya.
Aynen buradan zor şey yaparız ona.
Oo.
Ben sıkıştım burada.
Abi atış desteği yapacağım.
Benim sağlığım da yok zaten. Şurada Emil bir bana bir baksa.
Vurdum abi onu.
Ya nereden deliyorsun? Nereden?
Ben şuraya bak şimdi bak bak hareket, hazır mısın harekete?
Toplanmıyor abi adam. Hazırım abi.
Uhu. Ben buradan salıyorum kendimi aşağıya. Bir tamir olacağım.
Aa evet, dibimizde tamir var.
Aynen öyle.
Allah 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 Allah.
Nereye gidiyorsun sen?
Çıkacağım ben de. Vurdum abi.
Of hadi be. Deldi geçti de patlatamadık.
Ha, palet yedi.
Güzel güzel. Bir daha zaten hareket edemez o. Az önce değmişti palet. Doldur lan. Ha, güzel süpersin.
İndirdim abi.
Şimdi
Ha, teğmen oldu. Teğmen.
Teğmen. <laughs> Ben çavuşum hala. Şimdi şurası orta bir bölge. Buradan bence sol tarafı geçişi engelleriz. Şu objektife de çok kılım orada ama yapacak bir şey yok. Haydi birlikte savunacağız. Oh çarı.
Vurdum bir tane.
Sen karşıya mı çekiyorsun?
Karptur bize doğru geliyor. Evet abi.
Ve göremiyorum.
Basıyorlar abi buraya.
Dur bakayım karşıya.
Gelin. İndirdim bunu.
Gelsinler gelsinler.
Kart geldi. Canım çok az. Ah, aldı beni.
Ha sen arkadasın. Ben şey zannediyorum.
Hemen arkadaydım.
Yanımda Berker var. Tabii tank isimleri yazdığı için.
Gerek yok abi.
Şimdi bak şimdi. Al sana bir teşvik attım.
Arkam geldi.
Doğup desteğe geliyorum hemen.
Abi face arka.
Ben şimdi o Emil'e bir şey yaptım. Dur arkadakine.
Doğdum, desteğe geliyorum abi.
Ben şimdi onlara basacağız. Bu bir. Çarı görüyor muyum?
Çok iyi.
Göremiyorum.
Bravo Berker.
Teğmen oldum.
Abi.
Teğmen.
Teğmen. Şimdi objektife dalacağım. Ha göremiyorum.
Abi Scorpion.
O burada değilmiş.
Aha Scorpion bak sana ne yapacağım şimdi.
Burada bir tane tortüz var.
Scorpion.
Boyu.
Ha, Tortoise geliyor.
Yok onun boyu kısa. Oha be. Nasıl savaşıyoruz be? Hey! İşte savunma böyle yapılır.
Vurun.
Hadi be. Lan! Vuruldu da patlaması lazımdı onun. Neyse ben biraz şey dondurayım. Hadi lan sen. Seni indirecekler lan sen. Dikkat et. Geliyorum yanınıza. Bu tarafı ittirdik. Son 8 dakika. Dayanabiliriz bence. <laughs> Ayda 4 gitmiş.
Dayanın. Abi sarılın birbirinize sarılın.
<laughs> Sarılalım. Ne oldu?
Aa.
Aa 3 tane birden mi gitti? Oğlum ne güzel savunuyorduk ya.
Evet evet.
Çok da güzel oyunda. <laughs> Sağlı sollu sağlı sollu bir oradan bir buradan. Denedik. Üçümüz savaştık ama karşıda 30 tank vardı. 3 kişiye 30 kişi mücadele ettik.
Vallahi iyi, iyi, iyi yine hakikaten iyi dayandık.
<laughs> 5, 4, 3, 2, 1 ve ön cephe modu başlasın arkadaşlar. Biz savunan taraftayız. Gördüm gördüm gördüm.
Oh tamam açıkta.
Tamam.
Ay,
Açıldım aynen.
LT var.
Progetto yine çıktı ya. Of.
Vurdum abi. Oo, çok kişi var. Şöyle kapayım kendimi.
İsu'yu vurdum.
Arada kaldım.
Yani nasıl vuramıyorsunuz ya ekip?
<laughs> İçeridekilere iyi vurdum da bozulmadı şey ya.
Çok açıldık, çok uzak kaldık şeye, A'ya.
Evet, biraz yalnız kaldık ya.
A gitti ya. A gitti, verdik ne yazık ki.
Evet. Çok benim de dönmeme gerek yok ya herhalde. Evet.
Şöyle Berker'de doğdum ben gene.
Aynen. Şimdi abi D değil bir dakika.
Sanırım kırmızı alandan <laughs> çıkmamız lazım.
B'ye mi? B'ye gidelim abi. Kırmızı alan dışındayız ya.
Tamer abi içeride galiba.
Ben içerideyim, geleceğim şimdi.
Ha. Abi çıkın da 40 saniye kaldı.
Çıkıyorum, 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 çıkıyorum.
Bas abi bas.
Benim arkamda bir tane zırhlı var. Şimdi o vuracak beni de.
Abi ekip.
Yapacak bir şey yok.
Bas.
Kaçıyorum. <laughs> İlk alanı kaybettik. Ben hala erim ya. Siz nesiniz?
Çavuş abi.
Vay. Berker sen dersin galiba <laughs> sesin çıkmadığına göre.
<laughs>
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Daha yükseltemedik rütbeyi.
IS-3 açıktan gidiyor abi. Enes.
Oo.
Aynen.
Ben kar küreyiciyle geliyorum.
Behçet 12'de geçecek abi şimdi.
Evet, Behçet'i vurabiliriz. Ah, yakın.
2, 1 açılıyor. Ha, döndü.
Bravo abi. Bizde o.
Ben ama yanlış yaptım.
Bırak abi, bastım
Vurdum bir daha.
IS-3 indirdiniz mi?
zaten bir atışım daha. Tamam var var. Var var benim de atışım var geliyor.
Bir vuruşu kaldı.
Ah çıkmadı be.
Ben tamamlayabilirim.
Dostum yalnız bu alan benim ya. Ben vurdum diye herif geldi önüme şimdi.
Aldım abi.
116 vurabileceğim mi burada? Oh, güzel.
Tamam, D'yi vermeyiz de haritada ne durumda?
Abi solda ah, İsu'ya abi.
Şu an iyi durumdayız biz abi.
İsu'ya abi Özgür.
Oha.
Suya dikkat.
B'yi fena şey yapıyorlar.
Yamul. Berker çok önümdesin.
Abi pardon abi.
Vuramadım abi.
Artı geldi.
Bana vurdu.
Ben öbür tarafa geçiyorum ya. Burada aksiyon yok.
Okey.
Uhu.
Şimdi
Neydi abi şimdi? 7.
Tank avcısı var bir
İsu bir daha
Abi.
tane.
deneyecek.
İsu nerede ya? Abi İsu kapandı mı ya? Hah burada.
Sen bir tık uzaklaştın galiba, görmedim. Oo, sollu vuruyor. Progetto. Çok iyi abi.
Aferin be.
Ben de şu şeyi atayım T44'e.
Abi sen de İsu'yu at tekrar.
IS'e de atabilirim.
Ha.
IS'e attım abi.
Abi İsu'yu alsaydık ya 268 kaldı ya. Aman.
Aa, ben can az diye atmadım onu.
Çıkarsın be.
Alırız onu ya. Alacağım ben onu şimdi.
Abi
Ay.
Ben yukarıdan yardıma geliyorum.
T44 yordu beni ya.
O.
Tamamdır abi. İso öldü bu arada.
Takviye bastım.
Çok açıldım.
Abi solda Progetto var, açma yani.
Abi solda Progetto vardı Allah rızası için. Ah be ben tamam çok alakasız yerde kaldım. Yeniden doğuyorum.
T44 bana sıkacak. IS-3 çok açıkta. Görebiliyorsan abi.
Şimdi göreceğim de. Şunu altına sıksam. Oo, yukarı Pregot da görüyor beni ya. Ulan onu var ya ben.
Son 15 saniye geliyor.
O iyi konumlanmış ya.
Neyse ben D'ye geçirmem onları.
Ben de gittim hepsinin ortasında kaldım.
Ama senin yerin çok iyiymiş abi.
Şöyle. Gelin buraya. Eğlence var burada. Buraya yukarı da çıkamıyor onlar.
Oo.
De.
Ha, arkamdan geldi abi. Dikkat et.
Arkamdan mı? Ha.
Ha, mayın döşedi bana.
Oha! Lan kaç kişi geldi oradan?
İki kişi geldiler abi. Bana mayın döşedi.
Berker, Berker yardım et.
Abi geliyorum da solda da IS'leri açıyorum.
Çok kötü kaldım ben.
Of.
Şimdi tank seçelim bakalım. Panzer alacağım. Muts.
Özgür az sal kendini arkaya. Az ah be Lorraine.
Salamıyorum, mayın var.
Mayın mı var? Eyvah eyvah eyvah.
Abi mayınları patlatıyorum.
Mayınları görebiliyorlar mı?
Ya ne mayını ya.
Yerdeki abi bir de üstüne şey attılar bana.
Görünüyor mayınlar ya. Abi sadece sana mı bana da geldi.
Of.
Ah ah.
Meryem ben niye geldim buraya?
Of. Gelişine vurdum. D'de biri var. Vursanız onu arkanızda.
Ya bu bir dakika ya. Ben çıktım.
Bak şu an bir
Çek. Abi bir de zırh delinemedindir ya.
vuracağım ben dönüp onu. Aldım onu.
İndi.
Abi çok sağ ol ya. Vallahi çok sağ ol. Çıldıracağım yoksa. Olmadı gene yapamadım.
Yok koçum yok. Öyle bedavadan kill yok.
Ah, öldü.
<laughs>
Ben D'yi savunuyorum ya. Siz ikiniz de mi gittiniz?
Evet.
Aynen.
Arada kaldık biz
Aa.
2 dakika şeyim var benim şu anda bekleme.
çok kötü ya. Neyse seni izleyelim abi. Kötü arada kaldık biz ya.
Mürettebat şokta. Şok mok yoktur. Geldim dostum geldim.
Çok iyi abi.
Zırh delici vardı ama patladı. Şimdi şu Scorpion duruyor mu acaba orada? Çok merak ediyorum.
Öldü öldü. Scorpion öldü. Yani en son ölmüş.
Tamam öldüyse ben yukarı çıkıyorum yine.
Burada bir sıkıntı var biraz.
Yukarıdan ben D'yi koruyacağım.
Okey. Şuradan Bizonte yaklaşıyor. Şarjörlü.
O Lore ne yapıyor orada? Ölmek için yer mi arıyor?
Tek atışlık.
Evet abi.
Haydi gördü. Kim gördü lan beni?
Aa, bunlar arkadan geliyorlar yine.
Abi arkandan aynen LT ile Bizonte geliyor abi.
Evet, sağımdan gelebilirler.
LT hızlı geliyor.
Gelsenize buraya. Bunları ayıklayalım.
Bir dakikam var abi.
Aynen benim de tam bir dakikam var. Geldi LT.
Bravo.
Gelsin. Gel dostum gel.
Biraz korktu gibi sanki ya, geri çekiliyor.
Lan! Bombalıyorlar beni ya. Oğlum bütün bombaları bana çekiyorlar ha yukarıdan. Hayda bir tane de ağır geldi.
O şarjörlü abi.
Bizonte.
Bravo.
Veriyorum hasar ama ne yapacağız? Lan! Senin ben Bisonteni alacağım. Alacağım lan.
Öldü, o da öldü abi.
Öldü de biz de öldük.
20 saniyeye doğuyorum.
Ben de geliyorum.
Aynen.
D'den yine.
Okey.
E ben nasıl hemen doğdum, siz sonra geliyorsunuz?
Tank.
Biz abi öyle öyle. Artık dediler ki ölme.
<laughs>
Dur bakalım şimdi. Aynen yanından doğdum.
Lan kim gördü dakika bir gol bir.
Ben de oradan doğdum.
Neyse D'yi alamıyor bunlar da. Kaç dakika? 2 dakika. Almaları lazım.
Biraz Behçet'le şımarıklık yapalım. LT'yi alalım abi. LT'yi çekelim.
Ben o LT'yi mahvedeceğim orada.
Bunlar böyle giderse kazanamazlar zaten.
Yok. Oba kim bu be?
LT
BC kim? Behçet.
benim abi.
Tamam.
Belki.
Arkandayım.
Ama o LT'yi kafalamaya gidiyorum ben. Allah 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 Allah.
Ya ben alacaktım abi.
Güm. Ben indirdim galiba.
Abi
Bana çeken kim?
Yok yok abi.
STA'ya vurabiliriz, çok açıklar.
D'yi alıyorlar. Gelsenize D'ye.
Abi ben reload yapıyorum. STA'ya gireceğim direkt aşağı tarafa ineceğim.
Geliyorum.
7.
Hiç durmadan basıyorum abi.
Aynen 3.
D'dekini çıkardım da biri beni vuruyor.
Hazır abi.
Ben soldan arkalayacağım onları. Umarım bana çıkmaz onlar.
Hadi be!
Ay.
Çok fena kaçtı ya.
Eyvah Lord bu da buradaymış. <gasps>
Sıkıntı yok. Geldim ben de. Geldim ben de. Çek onu. Bravo. Vurdum.
Yanlış taraf, yanlış taraf. Ben yine yukarı çıkıyorum.
Enemies.
D'yi vermeyiz ya. Lan arkamı döndüm.
Oo Borask var abi. Abi Borask.
Laf olsun diye sıktım.
Bir canı kaldı abi.
Onu indirirsiniz siz.
Helal.
Tamam.
Aa bizde be. Çok rahat kazandık ha.
Çıkardık abi.
Ama öbür alanlar ne durumda?
Aynen.
Yok ha, F'yi alıyorlar.
VK var. Sana yakın abi.
Hadi be. Ulan dibimdeymiş lan.
Evet.
Gelsenize VK'yı indirelim.
Geliyorum abi. Biraz uzaktayım.
VK mı? Ben LT'lere geldim.
Tamam, ben desteğe gideceğim. Biraz sakin oynarsan yetişirim abi.
Yok yok, buraya biri daha geldi, güzel.
Dur dur, tamam VK'yı arkalıyorum ben de, tamam. Kapalı gidiyorum.
Kazanmak üzereyiz zaten ya. Bu arada sadece D ayakta abi. Bizim olduğumuz yer sağlam.
Bakın şimdi bombaladım onu.
Tamam. Ben de yetişmek üzereyim abi. Geliyorum.
Of.
Ben de atacağım.
Of.
Ha, gerek kalmadı.
Patlattım da. <laughs> Çok iyi ya.
Bravo.
Hem yukarıdan hem aşağıdan. Bana çeken kim yalnız? M40 çekti bir tane. Arkada biri daha var.
Ya LT beni bırak gözünü seveyim ya.
Ha F'yi ver aldılar ya.
Ah be. Onu alamasalar bitiyordu.
Güzel güzel. Biraz baskı yapalım mı? Hadi.
Yapalım abi.
Aynen. Abi LT var şuraya aynen. IS-3'lerin olduğu tarafa LT'ye.
Hadi be.
Ben vuracağım şimdi ona.
Of! Çok fena vurdum lan. <laughs>
Bravo abi.
Gelişine güm.
Takviye açtım ben de.
Burada zırhlı var bir tane. IS-3.
Sen neyim abi? Ben ona bir bombardıman at.
E'yi nasıl verdiler oğlum? Bizden başkası çalışan yok.
Berker çok yaklaşma, ona bombardıman at.
Eyvah. LT bana vurdu ve öldüm.
Hayda.
Ben LT diğer tarafa gitti diye çıkayım dedim de.
Ben takviyeyi açtım bu arada. Ya biz niye şey yapmıyoruz ki?
Evet abi, birbirimizi keşif.
Yani tamir etsek tankları daha iyi oynayacağız.
Evet doğru.
Yani evet. Mantıklı da
Neyse
Ama çok,
çevrede de var. Yok uzaktaydı.
IS-3 gitti ya.
evet. Çok geride kalıyor abi ama ya.
Yalnız arkadan biri gelirse de biz de gittik. Çok açıldık.
<laughs>
Evet, biraz fazla açıldı. Ama LT'ye bir patlatabiliriz şu an.
LT gitti ya. Onun kaçarı yok.
Aldım onu abi.
Şimdi biz ne yapacağız? Bu adamlar başka yerlere mi saldırıyorlar?
Tam gaza geldim.
Özgür çıkabilirsin Özgür. Özgür
Geliyorum.
Oo abi
çıkabilirsin.
Çıkıyorum abi.
Ha karşıda var, tank var. Şeyde hemen önümüzde.
Vuracağım. Ağzına vuracağım onun.
Tam önümüzde.
ay.
Hafif gözüktü, kayboldu.
Ben sınır kontrolüne geldim.
Gel gel. Şunu 20 saniyede indirdik. Heh gözüktü bak.
Evet. Vurdum abi. O da bana vurdu.
Yetişebilirsem geleceğim de yok yetişemeyeceğim.
Taretim bozuldu.
Sağlı sollu dalalım buna. Son 5 saniye.
Evet.
Bir daha vurdum.
Hadi be. <laughs> 520 kaldı.
Çok iyiydi abi.
Yetişemedim.
Zafer ve kazandık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videonun başında da söyledim. Gördüğünüz gibi Türkçe ve oynaması ücretsiz bir oyun World of Tanks. Videonun açıklama kısmındaki linkten siz de bilgisayarlarınızda benim gibi indirip oynayabilirsiniz. Yeni üyelik oluşturacaksınız. Davetiye kodu olarak TANKMANIA çıkacak karşınıza. 250.000 kredi, 7 günlük premium üyelik ve Exelsior Tank size hediye olarak gelecek. Yeni başlayanlar için bence gayet güzel bir hediye. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Şu anda ekranda iki farklı World of Tanks videomu görmektesiniz. Herhangi bir tıklayarak da izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.